Herkese selamlar, iyi akşamlar dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine Sweet Bonanza bindeyim arkadaşlar. bin x avına çıktık arkadaşlar. Hemen bin liralık satın alım yaparak ilk oyunuma başlıyorum. Sizlere keyifli seyirler, kendime bol şans diliyorum arkadaşlar. Umarım hep birlikte keyifli kazançlı bir gün geçiririz. Bol bol büyük çarpan ve combo yakalarız, kasamızı güzel güzel katlay- katlayabiliriz diyelim. Hızlıca oyunumuza devam edelim arkadaşlar. Sonra arkadaşlarım için oynadığım bütün güvenilir siteleri yorumlara bırakıyorum. Dilerseniz girip inceleyip kullanabilirsiniz arkadaşlar. Yatırımında çekiminde sorun sıkıntı yaşamazsınız. Gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Videolarıma beğeni, yorum atıp kanalıma destek olmayı unutmazsanız çok sevinirim arkadaşlar. Beğeni ve yorumlarınız, desteğiniz benim için çok çok önemli. Maalesef ki ilk oyunumuza çok kötü bir başlangıç yaptık. Orada kalpler patlasaydı biraz da olsa toparlayabilirdik belki ama olmadı. Sağlık olsun diyelim. Hızlıca devam edelim arkadaşlar. İkinci satın almamız yine bin liradan. Evet dostlarım, sizler nasılsınız? Neler yapıyorsunuz? Oyunlarınız, günleriniz nasıl geçiyor? Yorumlarda buluşalım. Sohbet, muhabbet edelim. Kaynaşalım biraz. Yine son beş spin. Oyun çok zayıf başladı. Ve öyle de devam ediyor derken yüz x'i yakaladık. Devam edecek mi combo bakalım. bir lira otuz kuruşa yüz x. Güzel kombolara gelmiyor tabii ki bunlar. Bir de şöyle deneyeceğim arkadaşlar. Normal bin liralık bir satın alım yapalım. on x yetmez oraya. otuz dokuz katı. Ama bıraktı maalesef. Üzüm ver, tekte kalmasın abicim. Son üç spin. Ver lan bir tane daha yeşil oraya. Vermezsin tabi. otuz iki çarpan var. Verse çok güzel olur arkadaşlar. Son spin. on erik, muz. Şimdi iki tane yeşil. Bak az önce vermedin. Yine vermedi arkadaşlar. on çarpan yirmi üç katı. Bahsimizi çıkardık. Bir kere daha deneyelim burayı.
Elma tekte kalmasın, harikasın çarpan. Hemen kesti orayı. Ufak da olsa bir combo güzelleşmişti arkadaşlar. Olgunlaşmıştı. Evet, işler istediğimiz gibi gitmiyor arkadaşlar. Tekrardan süper free spin aldım. Bu defa iki bin liralık aldım arkadaşlar. yüz elli yüz yetmiş çarpan kaçtı. Muz. Şimdi mavi. Elmalar geldi. Mavi gelmedi. iki, dört, altı, yedide kaldı pembeler. En çok işe yarayacak. Ne yapsam çok kararsız kaldım. Biraz farm döneceğim arkadaşlar. Oyun berbat ilerliyor çünkü. Şöyle yetmiş beşten çevirelim. Kasamız altı bin dört yüz yirmi yedi lira. otuz turla devam ediyoruz. Yap bir güzellik, al hemen oyunu. Sweet Bonanza binde bu ara çok gıcık ilerliyoruz arkadaşlar. Yeşili de orada tekte bıraktı, gözümüzden kaçmadı. Yani milyon kere çevireceğiz anlaşılan. Oyuna girmek bu kadar zor olmamalı.
Tam zamanıydı takılmanın. Erik muz, şimdi muz, karpuz, mavi, şeker gönder artık. Bak üçte kaldı. Yani koysan dördüncüyü de oraya. Mükemmel olmayacak mı sence? Biraz kasayı rahatlatalım en azından. Onu istiyoruz. Bence mavi gelir geldi. İki şeker. Bir türlü devamı gelmiyor arkadaşlar iki şekerin. Yine iki. Erik, üzüm, elma. Elma çok zordu da bazen sürprizler yapabiliyor arkadaşlar farmda. Kalpler oğlum. Kalpler patlat kalpleri. O abi hiçbir şey mi vermezsin? Ne kalpleri patlatabiliyoruz, ne oyuna girebiliyoruz arkadaşlar. Oyunun her yönünü denedik. Hiçbirinden bir cacık olmuyor. Bak yine üç şeker de kaçtı arkadaşlar orada. <clears throat> Yani inanılmazsın gerçekten. Yani arkadaşlar genelde oyun farmda iyi diyorduk ama farmda bile berbat bir hal aldı. Son bir tur. Evet, patlama bile yapmıyor arkadaşlar. Kasayı dipledik.
Mavi erik. Karpuz. Bak muz geldi. Şimdi karpuz erik. Beraber patladılar. Muz gelir yine. Yani yüksek beta aldığımızda yapsaydım şu patlamaları kasa şu an bu kadar kötü bir halde olmazdı. Bak, tek bir şans deneyeceğim arkadaşlar. Dostlarım umarım sizleri de böyle sıkmıyorumdur ama oyun ibnelik yapıyor. Benlik bir durum yok. Erik gelir. Üzüm. Şimdi ver lan elmayı, güzelsin. Yeşil de gelir. Tabi arkadaşlar şeker atmıyor maalesef. Üzüm. Karpuz mavi. Olmadı. Şimdi karpuz. Yine olmadı karpuz. Tam yani bitti derken arkadaşlar bir patlama yapıp tekrar yukarı atıyor. Evet arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar diyorum. Maalesef ki oyun berbat ilerliyor. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Yarınki oyunda görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın.